2 yarım. 2 yarım bir çeyrek oluyor.
Şu anda zaten Avrupa Birliği'nde şu anda kokoreç birçok yerde artık açıldı. Bizden önce zaten Avrupa Birliği'ne ilk önce kokoreçimizi aldılar.
Peki Türkiye'deki süreç nasıl ilerleyecektir bu sürede?
Ya şu an zaten Avrupa standartlarına göre zaten şu anda bütün süreç devam ediyor. Bakanlık onaylı tesislerde, bakanlık onaylı mekanlarda şu anda kokoreçler satışa halka sunuluyor. Şu an çıkan haber bence asılsız bir haber yani. Biliyorsunuz şu anda Yunanlar da kokoreçe sahip çıkıyor ama asıl kokoreç şu anda biliyorsunuz bize ait. Yani kokoreçin birçok çeşitleri var. Kokoreç de bizim kendi kültürümüzde olan bir şey. Buna bakacak olursan da zaten şu anda İtalya'da da kokoreç yapılıyor, Fransa'da kokoreç yapılıyor, İspanyol'da kokoreç yapılıyor. Şu onlar değişik versiyon yapıyor ama şu anda en çok kokoreç tüketimi bizim ülkemizde oluyor ve bunun Yunanların sahip çıkıp çıkmaması önemli değil. Önemli olan nerede iyi yapıldığını, nerede daha çok tüketildiğidir.
O zaman kokoreç Türkiye'den önce AB'ye girdi diyebiliyoruz herhalde.
Tabii ki şu anda kokoreç Türkiye'den önce ABD'ye girdi. Şu anda Almanya, İngiltere, Fransa, İtalya birçok yerde şu anda kokoreç mekanları açıldı zaten.
Oğlum ben gidiyorum.
Vallahi en azından halledersin.
Oo, iki çeyrek nasıl değil?
Bu hoca koyma.
Çeyrek.